Merhaba dostlar, bugün sizlerle Fortnite'ın yeni sezonunda karşınızdayım. Yanımda bu sefer Melihyagiz kanalından Melih abi. Melih'cim hoş geldin.
Hoş buldum kankam.
Evet arkadaşlar, oyuna ikinci kez Marvel sezonu geldi arkadaşlar. Kusursuz Kıyamet adında bir Marvel sezonu geldi. Eğer daha fazla Fortnite videolarının gelmesi de gelecek Fortnite videosu izlemesi sağ olsun izleyin. Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun başında etiketleyeceğim, oradan tıklayıp abone olabilirsiniz. Şurada arkadaşlar Super Hero adında bir e, mod gelmiş ama biz ona girmeyeceğiz. Normal Battle Royale olarak gireceğiz. Hadi isterseniz başlayalım.
Arkadaşlar zaten e, her sezon, yeni sezon geldiğinde Enes'le beraber yeni e, ikimiz videoları çekiyoruz. Ekiple de e, bu bu arada yeni sezonda Marvel sezondan ekiple de videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda bekliyoruz. Benim kanalıma da aynı video çekeceğiz Enes'le ikili. Dediğim gibi arkadaşlar e, devamını istiyorsanız mutlaka like bekliyoruz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. E, bu arada savaş biletinde arkadaşlar E, savaş bileti de her sezon olduğu gibi tabii ki de yenilendi ve e, inanılmaz güzel skinler var. Kesinlikle alabilirsiniz. E, Fortnite tayfasını alıp arkadaşlar bak sağda Enes de göstersin savaş bileti yerinden.
Hı hı.
Fortnite tayfasında arkadaşlar hem savaş biletini veriyor hem Rocket League'de Rocket Pass'i açabiliyorsunuz hem de ayrıyeten bin papel veriyor arkadaşlar. Yani bence kesinlikle direkt V papel almaktansa Fortnite tayfasını alın diyorum. Eğer Battle Pass alacaksanız ben de yapacağım. Biliyorsunuz daha önce e, Enes bu arada hazır verelim ben anlatırken.
Evet, ben hazır verdim.
Da, daha önce e, şey gelmişti. Daha önce de oyunun böyle çok ön, eski eski zamanlarında da Marvel sezonu gelmişti. Enes bilir.
Evet.
E, belki o, oynayanlarınız da zaten arkadaşlar öyle çok oynayanlarınız varsa biliyordur. Ben o, o sezon arkadaşlar çok oynuyordum. yüz altmış yüz yetmiş level'a kadar kasmıştım oyunda. E, o Marvel sezonunda. Bakalım bu, bu Marvel sezonunda e, ne, kaç level'a kadar kasacağız.
İnşallah. Kanalda videosu var bu arada.
Gerçekten güzel bir sezon.
Kan kanalda videosu var bu arada. İzleyemeyenleriniz bir.
Evet. Ee, yani Doktor Doom skin'i sana nereden geldi derseniz arkadaşlar o önceki Marvel sezonundan aldım. Yani bu sezonda Doktor Doom skin'i gelecek. Özel görevleri on sekiz gün sonra. Almayanların
Evet arkadaşlar, oyuna Doktor Doom da daha iyi oldu.
Marvel sezonu geldiği için bir karak-, böyle bir karakter alayım dedim arkadaşlar Doktor Doom'u. Haydi bakalım. Enes kanka sen yeni se-, yeni savaş biletini almayı düşünüyor musun?
Yani almayı düşünüyorum da ben de video çok fazla oynayamıyorum ya, vakit, vakit olmuyor.
Ama senle zaten, e, ekiple de her hafta hemen hemen, e, bu yeni sezon bence oynarız. Videosunu çekeriz kanka, al.
Evet.
E, bir Marvel Marvel skinin olsun senin de oyunda.
Evet şimdi ooo Doom'un avlusu, Doom'un stand diye bir şey gelmiş.
Evet.
Doom kayası gelmiş.
Kanka, kanka Doomstad, Doom'un avlusu, Doom'un kalesi, bir de yeni bir yer açılmış. Ne orası, oranın ismi? Raft. Kanka o zaman Doom, Doomstad'a gidelim.
Raf. Tamam.
İşaretledim bakalım. Hem, ve zaten e, bende Doom karakteri var, Doktor Doom. Doom'un stadına bir uğrayalım Enes. Bu arada arkadaşlar yeni sezonu ilk defa oynuyoruz şu an.
Ben bakalım.
Yani sizlerin karşısında ilk defa oynuyoruz.
E, evet sizlerle birlikte ilk defa oynuyoruz arkadaşlar.
Ben oyunu güncelledim. Güncelleme gelir gelmez ama tek başıma hiç girmedim.
Ben de girmedim.
Yani sadece sadece savaş biletine baktım. Oyuna girmemiştim. Evet. Bakalım.
Arkadaşlar Melih ile beraber ilk defa bu sezona giriyoruz. Bakalım neler olacak.
İnşallah çiftli de win alırız Enes'le. Enes'le biz bu arada bayağıdır ikili video çekemiyorduk.
Evet, bayağıdır bir çekemiyoruz.
Ee, onun, onun şerefine güzel bir like bekliyoruz. Enes kanka yan yana gidelim. Ee, şu hiç bilmiyoruz arkadaşlar bu arada. Ölürsek hemen kusura bakmayın.
Yani başkaları da atlıyor. Dikkatli olmak lazım.
Kanka, kankam dikkat et.
Evet, Doomstad diye bir yere geldik.
Enes beni takip et kanka.
Tamam.
Şimdi bu e, bu map'i bilmiyoruz. Yeni gelen bir yer. yer. Doomstad.
Hiçbir şey bilmeden hemen oyuna girdik ya.
E, yavaş yavaş keşfedeceğiz.
Allah!
Kanka adam varsa büyük dikkat et. Allah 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 kanka adam var.
Adam...
Enes.
Ha.
Enes onu uçuracağım Enes. Enes vallahi aldım ilk kill.
Aa, Mysterio var. Mis Mysterio.
Aa, Mysterio da bu arada Battle Pass'te var Enes. O da o skin de var. Mysterio kanka buranın boss'u.
Evet, buranın boss'u.
Mysterio'yu alt et diyor.
Evet.
Ya yine çok bot var Enes ya. Ağzını kırdıklarım.
<laughs> Oha, çok bot var burada.
Enes adam var. Enes dikkat et kanka.
Şey giyeyim. Yalnız ben bul bulamadım ha.
Aa bayıldım Enes.
O zaman dur, kurtarmaya geliyorum.
Kanka dikkat et, adam var. Dikkat et, içeride kurtar beni. İçeride. Evet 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 Enes. Hadi hadi oğlum. Hadi Enes.
Tamam.
Hadi Enes. Onlar birbirleriyle uğraşıyor kanka.
Tamam.
Enes.
Heh. Oh.
Enes beto- beton yetmez kankam.
<laughs>
Aslanım benim. Gel gel gel.
Kanka ne adamsın ya.
Gel gel kanka gel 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 gel.
Geldim, geldim, geldim kanka.
Sana hatta şey atacağım. Al kanka iç bunu.
Oğlum bir silah bulamadık ya.
Kanka yeni keşfediyoruz ya, çok sıkıntı.
Harbiden çok sıkıntı. Şu kalkanı giyelim.
Kanka medkit olsa iyiydi biliyor musun? Neyse aşağı gidelim mi?
Aynen ya.
Enes içeri gir Enes. Ev, ev, evde adamlar var.
Ay.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Heh. Ne oldu? Ne oldu?
Ayak sesleri geliyor kanka. Bayağı adam var ya.
Az önce bug'a girdi oyun. Oo, uçuyoruz.
Aha. Sonunda sa- sandık buldum. Enes al şu silahı.
Ha, sonunda ya. Çok şükür. Ha, adam var.
Kanka o bot bot.
Ha bot mu? Ya tüh be.
Keşke, keşke sıkmasaydın kanka da. Neyse sıkıntı yok. Alırız onu. Enes sık kanka.
Asım.
Enes sık sık.
Aha. Yere devirdim. Ama mermim yok ya.
Kanka ka kazmayla öldürdüm lavuğu.
Oho. Yalnız bana sayıldı değil mi?
Enes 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 bak ne yapacağım bak.
Aa, aa bir tane silah buldum.
Enes bak ne yapacağım. Ben benim
<laughs>
<laughs>
Kanka ya.
Aa adam! Kanka kanka.
Adam var.
Oo aldım. Aldım ikinci kilim.
Adamsın ya. Vallahi arkadaşlar. Melih Prime modu açtı.
Kanka Enes yeni sezona hardcore başladım.
Vallahi Prime modu açtın sen kanka.
Vallahi öyle kankam. Şu Mysterio'yu alt et. Nerede kanka bu e, terbiyesiz Mysterio?
Hayır, Mysterio nerede ya? Zeus'tan sonra şimdi Mysterio.
Vallahi kanka bunların hepsi ee, manyak ya. Yani saklanmış Mysterio, göremiyoruz o elemanı.
Oo, silahlar kaynıyor burada.
Hayda biz sıfır inşa girmemişiz kanka.
Biz normal Battle Royale'e girdik.
İnşalı mod aç. Evet inşalı girmişiz. Neyse sıkıntı yok. Eğer erken ölürsek arkadaşlar dediğimiz gibi bir, bir kere daha deneyeceğiz. Çünkü Enes'e dediğimiz gibi ilk defa girdik. Oo her yerde doktor.
Evet.
Oha kanka bu ne? Sandığa bak.
Oo, sandık büyük.
Oy!
Oo. Daha böyle taarruz dizi terör şeyini alacağım. Yalnız sandık bayağı büyükmüş.
Aa adam! Aa kanka adam var.
Allah! Asım!
Enes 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 kaç Enes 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 baba Enes baba Enes baba Enes baba.
Kaç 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 abi. Kaç abi kaç. Ka kaç abi kaç. Kaç abi kaç. Oha oha öküz gibi vurdu.
Kanka öleceksin. Öl.
Öküz gibi vuruyor.
<laughs> Kanka, kanka öleceksin.
Oha oha ya öküz gibi vurdu ya. Ya öldüm ki ya.
Ya.
Öldük ya.
Kanka ben yaşıyorum, senin kartını alabilirim Enes. Sen rahat, rahatta kal.
Of. Kanka senin skin doktor oldun mu?
Evet kanka. Hatta videonun başında dedim ama sen görmedin mi?
Yo ben fark etmedim hiç.
Doktor Doom kanka. Geç hani daha önce de Marvel sezonu gelmişti ya o zamandan.
Ha. Kanalımda videosu da var.
Ben o ben o zaman da zaten Battle Pass almıştım. O Battle o Battle Pass'ten kalma. Çok eski bir skin aslında. Yani bu yeni gelen Doktor Doom değil.
Ha. Yeni gelen Doktor Doom on sekiz gün içerisinde gelecek arkadaşlar. Bu arada bilmeyenleriniz varsa.
Evet, evet o Battle Pass'e özel görevlere geliyor. Bu arada Enes canımı fulluyorum kanka. On, seni öldüren kimse onun var ya gelmişinin geçmişinin ananı avradını.
<laughs>
Şimdi vi, vi, videodayız.
Ya kanka ne adamsın ya.
Daha da fazla sövmeyeyim.
<laughs>
Enes, Enes babayı nasıl öldürüyorsun lan sen? Gavuk! Günlük!
Oo kanka bu sert de ha.
Kanka sert severiz.
<laughs>
Oo Enes bu yeni gelmiş. Hareketli saldırı hükümdar tabancası. Bak yeni bir tabanca eklenmiş oyuna.
Oo ben bundan hiç bu bana hiç denk gelmedi bu silah.
Kankam e, bu arada yüz seksen beş saniye kalmış.
Çok hasar veriyor mu silah?
Kanka daha hiç vurmadım adama, vururum inşallah. Test edeceğim. E, senin kartın orada Enes, gördün mü bak?
Gördüm gördüm. İzliyorum şu anda seni.
Ter, kanka terbiyesiz herif seni burada öldürmüş.
<laughs> Aynen öyle. Aldın. Şimdi otobüs alman gerekiyor.
Vallahi aldım kanka ya. Hoppa!
<laughs> Yok böyle bir şey ya.
Kanka bu arada pompalı da buldum. Onları var ya pompik yapacağım, pompik.
<laughs> Pompik ya. Aa.
Kanka, kanka bu arada e, artık böyle mesela etrafına baktığında e, a- sandıklar veya kim nereden ateş ettiğini böyle etrafına bakınca görebiliyorsun. Etrafta da daire bir şey var benim etrafımda, görüyor musun?
Evet görebiliyorum.
O yeni geldi mesela. Ya bu sezon gelmedi de önceki sezonda vardı. Sonraki şeylerde gelmişti. Kanka seni kaldıracağım bu arada. E, ama öncelikle bir şu adamların buradan kaybolmasını bekliyorum. Çok adam vardı.
Kontrol kılıyorsun.
Şimdi bu şimdi bu kanka e, adamlar yeni, burası yeni açıldı ya bu map.
Hı hı.
Herkes buraya atlıyor. Çok adam var. Ya ondan birazcık gitsinler, öyle seni kaldıracağım. Ki gittiler herhalde.
Tamam.
O silah, ben silahlarımı iyi, iyi buldum ya. Tamam, silah güzel buldum. O ses ne lan?
Ben de iyi... Ne oldu?
Bir şey konuşuyor oyunda. <laughs>
Kim konuşuyor kanka?
Kanka böyle robot sesi gibi bir şeydi. İlginç bir şeydi.
Ben duymuyorum valla. Benim oyun sesleri kapalı.
Oo kanka.
Oo, bu silah yeni mi?
Kanka çift mini hafif makine tüfek bak. Böyle tak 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 tarıyorsun.
Ya ben böyle silahları çok seviyorum ya.
Kanka iki elini alıyorsun, taramalı patır kütür.
Oo, <laughs> patır kütür.
Patır kütür çatır kütür Enes Tosun katır kutur.
Yalnız o... <laughs> Ulan kanka ne adamsın ya.
Enes seni nasıl kaldırıyorum bak.
<laughs>
Enes baba, Enes baba, herkesi pompala baba, la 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 lay, la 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 lay. Enes'i kaldırdım. Hadi bakayım. Şimdi onlar düşünsün.
Oo geldim abi.
Kanka bak şimdi Enes ilk olarak kanka sana bir tane pompalı buldum. Hemen yanıma in, bunu al.
Ha gördüm. <clears throat>
Ve arabaya binip kaçacağız Enes. Bak sen birazcık lootlan, ben seni arabayla alacağım. Aa Enes bir sürü silah var kanka bak.
Ha gördüm gördüm.
Şuraya git kanka.
Oha! <laughs> Ha yukarıda sandık buldum.
<laughs> Kanka kanka şu silahları al Enes.
Dur alacağım alacağım.
Neyse.
Dur sandık aradım. Ben ben bu ba- maça başladığımızdan bu yana sandık bulamadım.
Aa kanka bulurum ben ya, ayıpsın.
Ya daha doğrusu ben bulamadım. Sen buldun da sen ballı çıktın şimdi bu sezon.
Oha kanka bu ne? Yeni bir şey daha buldum Enes.
Ne buldun?
Hayda.
Ne buldun?
Ot kanka bak arkamda taret var artık.
Oo, Tayet. Yalnız o ma- kameralı değil mi oğlum o?
Kanka bu mesela etraftaki düşmanları otomatik olarak sırtımdan sıkacak. Ben ellemeden.
İlginç.
Yeni bir silah daha keşfettik. Enes alan geliyor kankam. Silahlandıysan gidelim.
Ha tamam, sandığı buldum. Alttaymış. Aa, bana çıktı aynısı. Çifte mini bana çıktı.
Sana da mı çıktı?
Çifte mini tüfekle silah.
Süper. Enes gel kanka yanıma.
Geliyorum. Hoppa.
Arabamızı alalım kanka.
Cip nerede cip? Oyun bu arada çok kasıyor ya bende.
Allah Allah. Aa kanka jipimizi çaldılar mı? Nereye gitti jip?
Yok yok kanka, cip burada bak, görüyor musun? Cip burada.
Heh tamam. Alalım o jipi.
Çalmadılar oğlum, ne çalacaklar?
<laughs> Bir an bunu <laughs> görmeyince kanka dedim. Yürüttüler. Evet alana gidelim bakalım. Hoppala.
Doom'un avlusu, Doom kayası varmış. Başka? Diğer haritalar zaten e, daha önceki sezonlardan gördüğümüz haritalar. Ne oldu?
Efendim?
Kanka diğer e, Doom avlusu, Doom kalesi, bir de daha önceki haritalardan da biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bunlar eski haritalar.
Kanka e, şeye gideceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Doom avlusuna gideceğiz. Bir orayı da görelim.
Tamam. Bu arada <laughs>
Seni çılgın Enes Tosun.
Aha Latvia La, ne nasıl okunuyor bu? İstasyona gelmişiz. Bir tane istasyon.
Haydi bakalım.
Doom'un avlusu yeni konum.
Bismillah. Du Doom'un avlusunu da açtık be Enes Baba.
Açtık valla. Doom'un avlusu nasıl bir yermiş? Bu oraya da görelim. Doom standı gördük. Beğendik mi sence kanka o haritayı?
Kanka ta- aslında tam daha rahat bakamadık. Çok adam olduğu için. Ee, yani bence fena yer değil ama.
Ben şu Mysterio'yu merak ediyordum ya.
Ee, gideriz oraya da.
Aa sandık var. Aa sand artık sandıklı sandık şeyi bulunca şeyi çıkıyor şuradan bende. Ma sarı, sarı ve mavi şeklinde bir şey çıkıyor.
İşte onu dedim kanka, haritada görebiliyorsun artık.
Bana ben şimdi fark ediyorum bunu.
Şunu kullan kanka bu arada bak. Havai elma. Elmayı ye, e, güçlen Enes.
Tamam.
Yedin mi elmanı Enes?
Yedim. Yüzde kırk oldu.
Dimdik misin Enes?
Evet.
Uçağı kaldırdın mı?
<laughs> Ka Ne oldu?
Aa, Enes! Enes!
Aa bu ne?
Kaptan Amerika kalkanı buldum.
Oo!
Wow! <laughs> İşte bu.
Vallahi şansına çıktı kanka. Şansına çıktı. Şimdi ben bunu atacağım. Şunu alacağım ben. Heh.
Enes kanka çok efsane bir şey buldum ya. Enes bu arada kanka sana şunu atayım bas.
Hükümdar tabancası mı? Bu ne işe yarıyor peki? Hükümdar tabancası. Bu senin buldun mu?
Evet kanka alabilirsin onu, ben bıraktım.
Aa bir, bir kere bir kere sıkıyor bak. Şöyle bir kere sıkıyor.
Kanka o çok sert vuruyor olabilir. Enes bak ne yapacağım.
Sus.
Enes bak ne yapacağım. Fırlatabiliyorum. Bak tepeye bak. Bak. Şuraya bak. Arkana bak.
Hani?
Hop. Hop. Hop.
Aa! Aa!
Aa!
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa! Aa! Enes, Enes dur olduğun yerde, dur olduğun yerde.
<laughs> Tamam.
Hop al bakalım oğlum. Hoppa.
<laughs>
Hop.
Arkadaşlar görüyor musunuz olayı ya? Sağ kalkan çıktı ha kaptan.
Oha kanka.
Ne oldu?
Sınırsız kullanması. Sınırsız.
Sınırsız.
Kanka Doktor Doom Kaptan Amerika kalkanı buldu ya, efsane.
Hı hı. Bu da düğme ne, ne işe yarıyor?
Gel gidelim. Abi Marvel sezonunu Fortnite'da ekstra seviyorum. En sevdiğim sezon ya valla.
Evet hakikaten. Bu arada kalkan iksiri buldum. Ama bir şey mi buldu ya? Neyse dur. Aa alan geliyor. Gideyim.
Kanka bu arada on üç kişi kaldı söyleyeyim sana. Daha ilk maçtan on üç kişi kaldı.
O... Bu güzel bir haber. Böyle devam ederse birinci oluruz kankam.
İnşallah kanka. Ya çok çok osuruk bir şey çıktı.
<laughs>
Gelene bak Enes.
Ne çıktı la?
Sen, sen hiç kanka onu bak, kalkan veriyor.
Bu mu? Mavi kutusu mantar.
Evet. Kalkan veriyor.
Şunu al.
Arka, bu arkadaşlar bayağı iyiymiş bu Marvel Kaptan Amerika şeyi ya. Hem blokluyorsun hem böyle atabiliyorsun.
Oo hakikaten.
Enes on kişi kaldı. İkimizi saymıyorum.
Yaşasın. Kanka diyorum sana böyle devam ederse birinci olacağız kesin.
Hadi bakalım.
Bak yeni sezon ilk bölümünde.
Aa Enes, yeni gelen üç tane Doom haritasını da buluyoruz.
Ne oldu?
Doom, bak e, Doom avlusunu, Doom stadına gittik. Doom avlusuna, şimdi Doom kalesine uğruyoruz.
Evet Doom Kalesi'ne görüyoruz.
Hatta geldik.
Oo hatta geldik. Oo. Abi çok felaket ya burası.
Yalnız Doom kalesi var ya, çok fenasal. Enes efsane iyi.
Disney'in kalesine benziyor bu.
Kanka çok güzel olmuş ya. Bu, vallahi Epic Games yapmış.
Disney'in kalesine benziyor. Evet hakikaten.
Kanka sta- e, bu kale harbiden sağlam olmuş. Enes bu arada kalkanını fulle kanka, bak bunu da iç.
Tamam. Hmm.
Yani can, canın full olsun.
Demin orada fulllemiştim herhalde, oradan çıktı mı ben? Bir şey yaptım galiba orada ben. Aa bak gene çıktım aynısından. <laughs> Kanka sen bu kalkana bayağı taktın ha, ben sana diyeyim.
Kanka sevdim kalkanı ya, böyle çok iyi bir şeymiş.
Sen bayağı taktın ona. Yalnız bunda boss mos falan yok mu ya? Madem kale diyorsunuz o kadar.
Ka- kanka ilkinde kesin burada Doktor Doom'un boss'u vardır ama şu an öldürmüş olabilirler çünkü biz daha yeni geldik.
Ha.
Aa alan, Enes alanı unuttuk.
Allah'ım.
Alanı unuttuk. Alanı unuttuk.
Al. Woohoo! Bak bayağı yüksek yüksek zıplıyorum.
Koş koş kankam koş.
Adam var. Ha bunlar, bunlar loot.
Koş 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 koş. Enes içeri girmeseydik keşke ya da şuradan çıkacağız gel. Nereden çıkabiliriz?
Nereye çıkacağız?
Gel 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 Enes Enes. Enes Tosun hadi.
Tamam geliyorum Melias.
Haydi Tosun Paşa. Tosun Paşa.
Hayır. Alanın dışına çıktım.
Kanka hadi.
Heh. Tamam, ö tamam, tamam ölmedim.
Enes desene şöyle. Enes şöyle desene.
Sıkıntı yok.
Enes şöyle de kanka. Adam olun hepinizi. He.
Ya oğlum onu ben diyecektim ya. Neyse dur.
İşte şimdi de, şimdi de diyorum.
Tamam tamam.
Ben demedim.
Adam olun hepinizi ha. Ama onu ben rakiplere desem daha mantıklı olacak.
Arka
Şu anda henüz, henüz adam bulamadık bu sezon.
e, evet. Enes Enes bu arada kanka çabuk gel.
yedi kişi kaldı.
Çabuk gel kanka. Ee, yedi kişi kaldı. Yeni alana gidelim.
Yine alan neresi? Metro merkezinin orasına mı gideceğiz?
Bir bakalım.
Hay haritada oraya gözüküyor.
Yani alan alan bayağı küçülmüş.
Alan metro merkeze bağlı.
Şuraya doğru gidelim. Beni bekle kanka da. Aman.
Tamam. Şunu da bir yiyeyim bakalım. Yalnız yarım kalbim var. Bir şey lazım bana. Medkit.
Gel gel buluruz. Aa Enes beş kişi kaldı lan.
Kanka yeni sezon ilk bölümünde
Yalnız Enes çok az çok az adam gördük ya biz. Yani bayağı az adam gördük.
evet.
Ben sadece iki kişi öldürdüm.
E, bayağı az adam gördük.
Sen sende kill yok. Bayağı az adam gördük.
Ben de ben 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 kill almadım hiç.
Aa Enes gel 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 canı fulleyelim. Enes üstüne çıkma yanarsın.
Asıp.
Enes gel. Ah, Enes yanıyordun az daha.
Evet az daha yanıyordum abi.
Enes kızarttın valla.
<laughs> Kendimi kızarttım. Ee, Adana kebap ve şalgam oldum valla.
Değil mi?
Evet.
Aa Enes aşağı insene, çok güzel şeyler var.
Aşağı nereden iniliyor? Ha şuradan mı? Oo. Abi burada bir sürü şey var. Dur şunu şey yapalım.
Alan geldi Enes.
Hasım. Abi yine alan geldi, gözünü seveyim.
Kanka alan geldi. Vallahi koşmamız lazım.
Aa, koşmamız lazım. beş kişi kaldı arkadaşlar. Yeni sezon ilk bölümünde win, win alırsak çok iyi olacak ya.
Enes bu arada ne buldum bak.
Ne buldun?
War Machine'in cephaneliği. Kaptan Amerika'nın şunu buldum bak kanka. Gördün mü?
Adam sıkıyor.
Adam var var vallahi var. Zaten altı beş kişi kaldı artık adam görelim. Neredeler acaba?
Ya artık bu görelim yani ya. Ben şu an iki tabancayla takılıyorum burada.
Enes. Enes! Kanka burada dur, burada dur, burada dur, burada dur. Kanka üç kişi kaldı.
Harbiden üç kişi kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Kanka oradan sıkıyorlar, oradan sıkıyorlar. Bekle birbirlerini. Ya Enes bir takım kaldı.
Allah! iki kişi kaldı lan.
Kanka bizi arıyorlar.
Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Bizi arıyorlar.
Aramayın lan.
Burada bekleyeceğiz kanka bir saniye dur. Kendini gösterme kanka, aman gözükme.
Terbiyesiz herifler ya. Ben o sırada gazozumu içeyim.
E, onu onu. Evet dolu kanka, dolu şu an yapmana gerek yok. Bırak boşuna gitme, boşuna gitmesin.
Tamam.
Dolu. Aa Enes adam burada kanka, gördü. Gördü. Sık. Enes sık.
Nerede adam?
Burada kanka burada. Gel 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 gel. İşaretledim yerde Enes. Enes burada var.
Aha!
Sık kanka sık.
Oha!
Oo Doktor Doom şeyini atıyor.
Oha, bu nasıl bir şey lan?
Doktor Doom şeyini atıyor.
Do doktor da bir şey atıyor. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Ha?
Kanka sık sık Enes. Abi ikinci olduk.
Ya ikinci olduk.
Yeni sezonun ilk maçında ikinci olduk Enes.
Vallahi gerçekten ya. Ama birinci olmaya yakındık.
Şaka gibi. Enes var ya, daha ilk videodan biz ikinci olduk. E, artık bir sonraki videoda e, bir şey yapacağız.
Evet.
Senin kanalında win alırız.
Evet. İnşallah alırız.
Güzel video oldu ya.
Güzel video oldu ya. Yeni sezon ilk bölüm arkadaşlar. Eğer varsa Fortnite videonun gelmesine görecek gibi Fortnite videosu izlemesi sağ olsun. Bizi bu arada benim kanalıma unutmayın. Bu arada bu sezonu nasıl buldunuz? Oynayanlar lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Fortnite'in yeni bölümlerinde görüşmek üzere diyorum. Yeni sezonu bu arada nasıl buldunuz? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Fortnite videolarında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.